Ülkemiz sınırları içerisinde ilk etapta Hatay'ın Samandağ ilçesinde Samandağ sahillerinde, akabinde Karataş sahillerinde ve şu anda da Berdan Nehri'nin döküldüğü, ilimiz sınırları içerisinde olan Tarsus Berdan Nehri'nin denize döküldüğü kısmın doğusunda ve batısında küçük parçacıklar halinde görülmektedir. Sızan yaklaşık 15 bin ton yakıt sahillerimizi tehdit altında bırakmaktadır. Ulaştırma Bakanlığı'nın ve liman başkanlıklarının sahillerde, açıklarda bu şekilde temizleme çalışmaları yaptıklarını biliyoruz. Ancak rüzgar yönüyle sahillerimize kadar geleceğini, bu parçacıkların, bu oluşumların sahillerimizde olacağını öngörüyorduk. Mersin Büyükşehir Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Dairesi Başkanlığı olarak gerek araç ve ekipmanlarımızla, gerek personellerimizle olası tehditlere karşı zaten teyakkuz halindeyiz. Görüldüğü üzere, arkadaşlarımızdan da görüldüğü üzere temizlik aşamaları devam etmektedir. Bu işleri koordineli bir şekilde ilçe belediyelerimizle beraber de sağlamaktayız.
Bu petrol sızıntısının tahribatı bizim sahillerimizi de vurabilir. Ama tabii ki hazırlıklıyız. Herhangi bir tehlike gördüğümüz noktada belediye olarak buna müdahale edeceğiz.